Lina, kameraya bakar mısın?
Aa, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Lina ben. Ve şu an çorap giyim peşindeyim. Hello Kitty kombini yapıyorum. Ama çorap Hello Kitty değil. Bulamadım o Hello Kitty'li diğer çorabımı. Bu yüzden çorabım Hello Kitty'siz ama en azından pink. Tadam! Aynısı burada. <laughs> Şimdi ben şu an yatağıma geçtim. Yatağım Hello Kitty'li. Lambam da Hello Kitty'li. Ve dolabım unicornlu. Bakın dolabım unicornlu ama orada bir oyun var. Gözümüzü kapatıyoruz. Ve o flamingonun kafasını yerine yerleştiriyoruz. İşte ben şu an çorabımı giymeyi bitirmek üzereyim. Az sonra dışarıya çıkacağız. Ben Hello Kitty ayakkabımı da giyinmiş olacağım. Sadece durun. Gelin. Annem kardeşimle ilgileniyor ya. Ben de bunun için kolları alacağım. Bu tarafta ayarları var. Bu tarafı saçı, bu tarafı yüzü. Kollarını alacağız. Bu yüzden evet unuttum. Ay. Bunlar da elbiseleri. Ay. Düşüp duruyor arkadaşlar. Garip oldum şu an. Tamamdır, ben hazırım şimdi. Şimdi baba sen hazırlandıysan üstünü değiştir ama Hello Kitty gibi giyinmen lazım. Hello Kitty yoksa pembe. İşte arkadaşlar. Dolabı açıyorum. Anahtar. Bakın cüzdanımı alıyorum. Cüzdanım bu benim Hello Kitty'le. Onu takıyorum. Şunu şöyle. İşte. Şimdi şunu şöyle bir kapatalım. Sonra Hello Kitty ayakkabılarım, bahsettiğim Hello Kitty ayakkabılar bunlar. Şimdi baba ben kapıyı açacağım. Sen de bekle. İşte güneş daha yeni doğdu, bu yüzden böyle. Şimdi şunu şuraya koyayım. İşte arkadaşlar üstümü giydim. Benim ayakkabım tam oldu. Sadece birazcık beni sıkıp kaşındırıyor. Ama ben umursamıyorum. Hadi baba, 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 baba. Sen hazırsa ayak. Aa yok doluyum.
Hadi geç.
Ben koşarken başla. Hazır başla. Baba acele et. Gel gidiyor. Sen bana vur. Neden giydim anlamadım.
I got you. Seni ebeledim demek. Hadi. Hayır baba, daha karşıya geçeceğiz. Evet, videoyu başlatmış mıydın? Şimdi. Uzun bir video olacak. Bak sakın videoyu yeniden düzgün. Şimdi. Ha, azıcık sesin çıksın ya.
Ne diyeyim?
İstediğinde istiyorsan. Hadi.
Bekle, yoldan beraber geçelim. Kapatayım mı?
Yok ya, kapatma. Zaten daha çok var. Çok eğleniyorum aşağıya inerken. Pembe. Hadi şimdi yola gidelim.
İşte burası Lina'nın okulu arkadaşlar. Lina her gün buraya geliyor.
Ariel.
Ariel kapısı.
Ariel ve hayvanlar var, deniz canlıları yani. <laughs> İşte geçtik karşıya. Şimdi hadi zıplayalım. Hop, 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 hop. Kırtasiyede o zaman şey, daha benim yardımcı robotum için iyi olacak. Şimdiden birazcık iyi gidiyorum. Bakın fırın kafenin yanında hemen kırtasiye. İşte arkadaşlar, alacağım şeyler bunlar. Simli ve simli olmayan. Hadi. Woo! Bakın ben bunu elime alır almaz yallah yaparım. Yani şunu şöyle. Bakın ben en çok şu pembeliği istiyorum. Baba, şunu pembeliği alır mıyız? Please. Arkadaşlar, ben alacağımı aldım. Ve şimdi eve gidiyoruz. Baba, sesini de duydum yani.